Hadi bismillah.
Kaydet.
Oğlum bir dakika bir dakika. Karıştırma oğlum ya. Al sana yayın. Gördün mü Hüseyin'cim?
Gördüm canım. Çıkma, ne yapıyorsun?
Bakayım kapat. Söylüyorum sana.
Hadi let's go.
Bunu yapmıyorsun ya.
Güvenlik.
Arkadaş.
Oy bu ne lan abi, herkes banlanmış.
He? Oldu Hüseyin? Hüseyin konuşsana oğlum.
Bir dakika. Bu insanı banlamışlar ya.
Bot taklidi mi lan bu?
Az önce bana yaptı ya şerefsiz ya.
Takip edin.
Ne sinir oldum ya.
Selamun aleyküm. Abi maske atsana.
Bu adamı niye takip etmiyoruz bize her seferinde ya?
Maske.
109 MS mi olur? Safsız oyun ya.
Maske.
Beğendin mi lan yayını? <clears throat> Messi niye çıkıyor ama?
Sizin oyunda eğiminiz kayıyor mu? Abi çok, çok kayıyor ya eğim, niye?
Var ya.
MS'e bak 131.
Senin eğim normal yani.
Power'a mı gidiyorsunuz abi ya? Yok değil abi ya, kayıyor. Az önce adam bana aimbot diyor ya. Aman.
Adam var. Bot mu diyor? Adam geldi ha. Takım geldi.
Marked a location.
Ya, gördüm gördüm. Ha, aimbot diyor bana.
Şey yaptı böyle.
Oğlum önümde çık.
Düşman görüldü.
Boş verin botu, adamlar geldi. Ya ya kaçsın bir kaçsın. Ay anasını.
Çok fazla kastı ya.
Benim kasmada da silah yok.
Abi silah aldım, adama sıkıyorum, adama sıkıyorum.
Acayip kastı. Acayip kastı ya.
Benim kasmadı abi. Bende silah yok.
Diğer tarafa kaldırmaya git bari.
Gidiyorum ya abi, ne yapayım?
Neyse oraya da gidiyoruz.
Arkam dolu dolu. Arkam dolu.
Lootlanırsın. Diğer tarafta da vardı. Diğer tarafta da vardı onun için.
Burası dolu başkan. Ondan gidemiyorum.
Yok yok tamam, yok yok tamam, git git.
Dur bir silah bulayım ya. Gelirlerse gelirlerse.
Kapattım ya Wi-Fi'yi. Adama sıkıyorum, adama gitmiyor mermi ya.
Senden değil ya. Senden değil ya. Hepimizinkiyle ben.
Oğlum. Anlamadım ben ya. Oğlum silah adamdan önce ben aldım. Döndüm adama sıktım. Basmıyor, mouse basmıyor.
Fazla çok fazla.
Yani oyunda bir MS şeyli var ya, o ipnelerde vardı bu şeylik.
Yok ya Skype.
Fırladı abi. Fırladı abi fırladı.
Please recall me.
Aa karşıda adam var.
Ben de şey yapamadım.
MS hilesi de olabilir hani sıkamıyoruz adamı. Sen bırak onu. Foto. Alırsın onu daha çok. Bunlara bir oynayalım.
I'm recalling a teammate.
Deliğe gireceğim ben. Delikte delmezlerse eğer.
Thanks.
Kardeşim. Tek umudum delik. Al.
Araç araç.
Allah.
Araç var yanında. Bu da.
Düşman görüldü.
Kaç mı geldi? Vay ana.
Hmm.
Kaç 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 topuk. Abi. Bana bir kurşun sıkamadan öldüm ya. M7'yi aldım elime. Bum. Sonrası.
Ya beni çağırsana abi. Bu ne ayak ya, buraya geldi bu.
Don't give up.
Oğlum senden vurdu o.
Your teammates can still recall you.
Ha ben bot sandım onu. Bot gibi geldi aynı. Bilerek yaptı.
Dur bize geliyor.
Bizi nereden gördü?
Bize geldi.
Başkan tam önündeki evin arkasında.
Bize geldi arabayla.
Hı hı.
Bize de geldi. O üstümüzde adam var.
Ben bir telefonla konuşayım.
Aldın mı orayı?
Aldım aldım.
Tabii adam acaba şeye mi gitti?
I'm recalling a teammate.
Tamam. Kaldırma yerine mi gitti?
Thanks.
Aynen. Havada adamlar olabilir.
Yok, tutlamadı. Yok, tutlamadı.
Araç geliyor.
Tamam gel burada da gel burada da M4 var. M4 kullanmayacağım.
Araç nereye? Bu araç nereye gitti ya? Ses aldın mı sen?
Watch out!
Size geliyor, size geliyor. Dur arkalıyor.
Nereden geliyor? Nereden geliyor ama?
Bu tarafa doğru geçti. Bu yukarıda. Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Kafa buluyorlar ha. Önümde önümde. İbo burada var İbo.
Marked a location.
Bu bot ya.
İbo burada var bir tanesi önümde. Sakin, açıkta kalma.
Gel gel Sefa abi gel.
Al silahı. Kimsin lan sen? Al. <laughs> Kaldık. Biz. Adam etrafımızda tur attı lan dalga geçer gibi adamlar. Dedim bunlar herhalde ya hile ya da acemi. Çaylak. Çaylak mı? Değil mi? Aa, çaylakmış. Adamım. Çaylak mı adamım?
Yine araba sesi geliyor duyuyor musun?
Gaz verme bana.
Abi
Aynen. Neredesin İbrahim? Demiyorum seni İbrahim, arkamdasın.
ben arkandayım. Böyle araba sesi geliyor sanki.
Bil Bakta mı kaldı acaba ya? Bakta kaldı galiba ama lan şarjörü değişti oğlum ya. Tam gelse yap seni direkt.
Ben aslında şarjörü teki almışım, tek çektim. Direkt otomatik aldım.
Oo. Sıkıntı. Bazen öyle oluyor.
Abi çok sıkıntı ya.
Olduğu zaman direkt adam
Affetme.
6x var burada. Hadi bakalım.
Ya şey var ya.
Değil, ben az öncekine hayret ettim ya. M7 ile adama sıkamadım, kastı. Bir gözetliyor.
Kastı mı?
Ama sözde oyun kasmayacaktı.
Bir kasma oldu. Bu normal o kasma ya. Kassın ki oğlum, adamın gelip gelmediğini bilelim. O kadar da kasmasa var ya, adam bulamayız ha.
Ses kasacağız abi, daha iyi.
Abi seninki kaç FPS veriyor? 120 mi? Aha.
Geldi adam. 90 FPS de.
İnfosu var mı?
Keşke sıkmasaydın.
Açıktayım bak.
Marked a location. Marked a location.
Geçti o zaman da arkaya mı geçecek acaba bilmiyoruz ki. Kaçtı o taraftan. Bak gene kastı.
Evet. Pardon.
Karşıdan sıkıyor.
Cover ama.
Bilmiyorum ki ya.
Buradaki evlere girmiş.
Da ya bu ibnelerde var bir ibnelik. Az önceki oyunlarda böyle değildi.
Adam indi, adam indi, adam indi. Ben buraya indi.
Info, info, info.
Ben buraya indi.
Marked a location.
Nereye?
Ben buraya indi.
Marked a location.
Ben buraya indi.
Marked a location.
Adam indirmeye gitmişti.
Yet.
Dur.
Orada indirme yeri yok ki ya.
Araba gitti.
Süzülmüşler, süzülmüşler.
Şeye gitti. Evlerde mi bilo?
Yok yok. Yok yok. İleride ileride.
Ben de yattım çatıya bakıyorum öyle salak salak.
Önümüzde olması. Buralarda bir yerdeler. Çok kasıyor.
Diyor özel info ver.
Bir tane vurdum lan.
Marked a location. Marked a location.
Şura şura. Ev ya. Arkada var.
Arka var.
Aynen.
Burada adam.
Evet. Bak arka
Lan adamı bir
Düşman görüldü.
görünüyor.
saniyeyle kaçırdım.
Arkaya sıkmıyor.
Bu adam var ya bir saniye.
Neredekini Biden abi?
Helal lan bilo.
Marked a location.
Şu baygın.
Marked a location.
Tamam oraya baygın çek.
Bak bu tarafta adam var ha.
Düşman görüldü.
Pardon.
Düşman görüldü.
Onları çektiler.
O temiz.
Marked a location.
O
Birini gördüm orada da.
evde de vardı. Evde de sıktı.
O seni baydın mı? Kaldırdı mı lan baygını? Hüseyin o sana mı sıkıyor tak tak? Bot mu yoksa?
Yok yok, hayır abi. Yok, taklit yapıyor.
Aldılar o salağı.
Bot herhalde ya. Öne gelecek. Hissedim önü bir şey mi attı?
Şu evde var biri.
Marked a location.
Şu evde var biri.
Başkan sağa gelirken dikkat et. Çıkma çıkma Sefa abi. Burası dolu.
Arkadaşına gitti ya.
Sefa abi.
Düşman görüldü.
La Sefa abi duymuyor
Arkadaşına gitti.
Dur dur dur.
musun?
Düşman
Bir dakika bir dakika adama rushlayacağım şöyle.
Abi nereye aşıyorsun?
Sağdan rushlayacağım.
Bu taraf dolu diyorum.
Marked a location. Marked a location.
Dolu dolu anlamıyor musun?
Düşman görüldü.
Sonra diyeceksin ki daha Hüseyin niye söylemiyor?
Kim var lan ben göremiyorum.
Orada önümüzde de adam var.
Aşağını yerim senin.
Gördüm adamı. Aşağı atladı. Kayanın oradan aşağı atladı.
Düşman görüldü.
Neydi lan?
Düşman görüldü.
Kayanın arkasında mı yoksa atladı mı?
Arkadan adam geliyor. Sıla Sefa abi sen atladı herhalde ya. Çünkü havaya sıçradı.
Marked a location. Marked a location.
Düş. Hadi abi.
Evde de var mı adam?
Var var. Var var.
Marked a
Arkamız dolu.
Ev dolu.
location.
Aa,
Arkamız dolu.
Sana
M4 atıyordu.
hayat lan.
Şu evde adam var.
Düşman görüldü.
Senin sıkacağın
Burada
Düşman görüldü.
zamanın.
burada.
Marked a location.
Burada burada.
Marked a location.
Karşıdan bir baygın, baygın.
Çektim onu.
Hem karşıdan bir M24 attı biri de.
Arkamızdan attı.
Bitti mi?
Şu arka
Evde yok ki kimse.
Marked a location.
taraftan atıyor.
Bu taraftan attı lan.
Marked a
Şu ev var, şu ev var. Evde iki kişi var. Evde iki kişi var.
Bendeler, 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 bendeler lan bendeler.
E o zaman bir oynayalım.
Aşağıda adam.
Evde değilmiş.
İbo görmüyor musun adamı?
Tamam tamam çektim onu. Bir kişi.
Nereye attı? Abi bu yere yatma olayı ne ya bu oyunda?
Kaldır abi.
Anasını satayım herkes yere yatıyor.
Direkt alana bas abi.
Sen de yat Hüseyin.
Yatamadım ki ben şu köşedeydim. Yatsaydım vuramayacaktım adamı.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bir yerde M
Ne sıktı kayboldu ya. Karşıda büyük ihtimal. Tepeyi almış olabilir. Sağ taraf. Şurada
Marked a
Gördüm
şurada şurada şurada.
location. Marked a location.
gördüm gördüm.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Oyala abi oyala oyala.
Marked a location. Marked a location.
oynayın önümüze.
Gösterse alacağım kafasından da. Vurdum ona da.
Baygın bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Bayıldı mı?
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Aynı kayada mı? Aynı kayada mı?
Orada aynı yerde mi yoksa?
Aynen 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 aynen.
Tamam şu önümüzde de vardı. Yerden sıkıyordu. Solumuzda bir yerde de sıkıyordu sanki.
Ay.
Tamam.
Helal.
Adam arkada arkada arkada.
İşte.
Şeyde kulübenin yanında. Kulübenin yanında. Ne pusucu be.
Aldın onu. Helal.
Awesome.
Önümüz mü kaldı sade?
Awesome.
Kayadaki bitmemiş ha.
Ayağım tam pırlıkta. Çağır çağır at.
Çağırma kapalı ya. Yaptın onu.
Awesome. Awesome.
He ben bombayla da bayıltmıştım. Adam bombayla.
Baygın. O baygın.
Nerede Hüseyin?
Burada burada. Burada burada.
Oyna direkt.
Lan dışı kaldım ya. Lan dışı kaldım ya.
Alan.
Nerede o?
Allah Allah nasıl vuruyor lan?
Göremiyorum, göremiyorum ki.
Direkt al
Nerede bu?
Ulan alan dışı değil mi?
Nerede bu?
Alana düştü ya.
Gördüm kayada. Hadi be.
Öldü öldü.
Sıktım.
Alsaydık.
Aga abi.
Sıktım, adam bayıldı.
We are number one.
Onu alsaydık iyiydi.
Ama çok kötü oldu ya.
Güzeldi ya.
Adam orada pusuyordu ya.